Sonra bir tanesini daha arz edeyim. Geçen hafta söyleyecektik, olmadı. Müsaade var mı? Sıkılanınız var mı? La ilahe illallah. Hazreti Fatıma Zehra radıyallahu anha validemiz Hazreti İmam Hasan'a hamileydi. Hani bir aşerme vardır, aşerme bilirsiniz, duymuşsunuz. Canı nar çekti, nar, bildiğin nar. Alacak mangır yok, mürüvvet kânı İmam Ali. Varını yoğunu veren bir zat. Tavan taban tahta öyle oturuyor. Alırım dedi ya Fatıma, müsaade et. Çıktı dışarıya, iş arıyor. Ama nasıl? Bir günlük, bir saatlik her neyse. Bir Yahudinin bostanına uğradı. Dedi ki, burada çalışsam bana yevmiye ne verirsin? Şu kadar. Gitti baktı narın fiyatına, tamam. Pekala dedi, çalışayım. Ne yapacağım? Bütün gün su çekeceksin dedi. Ama İmam Ali olduğunu bilmiyor onun. Halife, halife, reis cumhur yani. Bilmiyordu. Çalışır mısın? Çalışırım. Bütün gün su çekeceksin. Tamam çekerim. Başladı su çekmeye. Bir, iki, üç, beş. Bitti. Akşam son artık son kovayı çekecek. Yahudi'ye dedi ki işimiz bitti dedi, haberin olsun. Yahudi o güç karşısında dayanamıyor. Dayanamıyor. Bakıyor ki hiç yorulma yok. Boyuna çekiyor suyu. Boyuna çekiyor. Bir tokat aşk ediyor Hazreti Ali'ye. Durmuş Hazreti İmam Ali. Niye vurdun bana? Bu çalışmana aklım almıyor senin diyor. Küçük düşürecek, küçük düşürecek. Bu çalışmana aklım almadı da ondan diyor. Nasıl bu kadar derinden bu suyu çekiyorsun? Ve o arada kova düştü. Aslında kova düştüğü için vuruyor. Kova düştü elinden. Hop gitti kuyuya. Vurunca tokadı, dur dedi ya, acele etme. Kovanı biz düşürdük. Elini salladı aşağıya. Al dedi kovanı, buyur. Kovayı kendisine verir vermez kuyudan, sen Ali misin dedi. Evet dedi. Aman buyur paranı. Ödü kopuyor adamın. Tir tir titriyor. Buyur al paranı dedi. Verdi. Hazreti İmam Ali kerramallahu vecehehu gitti narı aldı, evine geldi. Gelirken yolda birisi çıkıyor. Tat. Selam aleyküm, aleyküm selam. Şeyen lillah ya Ali diyor. Allah rızası için bir şey ver. Ne olursa olsun ver. Bir nar var, başka bir şey yok. Buyur. El elde baş başta geldi. Açtı Hazreti Fatıma Zehra validemiz kapıyı. Çalıştın mı ya? Çalıştım. Nar ne oldu? Bütün kainatın efendisi senin öz baban dedi ki, mabudu maksudum Rabbim Allah bire on verir dedi. Bire on verir. Ben de narı verdim dedi. Babana ittiba ettik, verdik. Allah bu bire on verir demek sen bir lira ver, Allah sana on lira verecek manasına değil ha.
Bir fakire, bir yetime bir sadaka verirsin. Allah milyonlarca lira bastırsan karşılığını alamayacağın şeyle karşılar seni. Onu da söyleyeyim. Bir lira verdin, on lira alacağın çark değil o. Atan almaz, batan alır bilmem ne, öyle değil. Onu söyleyelim baştan. Peki, biraz sonra kapı çaldı. Aynı adam geri geldi. Dedi ki, ya Ali dedi, ben dedi seni dedi denemiştim. Bakayım iman derecende kalite nedir? Onu denemiştim. Fakat buraya gelirken hiç tanımadığım birisi bana bir tepsi verdi. Bunu Ali'nin evine götür dedi. Evet, açtı iç örtüyü kaldırdı. İçin nar dolu. Baktı, saydı, dokuz tane var. Sen bunu al dedi. Benim iman ettiğim Allah biri on verir. Burada dokuz tane var, olmaz dedi. Yanlışlık var bunda. Birini saklamışsın. Ha, şimdi oldu. Eğer iman aşk menzilesine ulaşırsa, Allah ulaştırmayı nasip etsin. Bu anlattıklarımı buraya vurarak dinleme. Buraya vurarak dinlersen haz duyamazsın, zevk de alamazsın. Gönlünü aç, kalbinde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın muhabbeti var mı yok mu? Şöyle bir eğil bak. Bir eğil bak. Zerre kadar, zerre kadar varsa sana bir müjde daha vereyim. Sırat köprüsünü geçerken cehennem feryat eder. Ya Rabbi üzerimde bir Muhammedi var, bir mümin var. Lütfet de çabuk geçsin, cehennem ateşini söndürecek. Zerre kadar iman, zerre kadar iman. Bizim Müslümanın ama ödü kopuyor. Allah Resulü mevzuyu baş aşağı getiriyor ki aman kolaylaşsın, ümmeti Muhammed birbirinden ayrılmasın. Ona madalya mı takacağız biz? Yo, bize lazım bu. Ayrılmasın. Bizim Müslüman yokuş yukarıya sürüyor, baldozer gibi. Caiz değil diyor. Bu haram diyor. Cehenneme gidersin diyor. Bir öldün tamam bittin ya, kurtuluşun yok senin. Ha öyle mi? Öyle. Sadakallahu lazım. Adam da dönüveriyor arkasını camiye ve lettâlin amin. Öyle oluyor. Allah Resulü kolaylaştırıyor. O kadar nazik şeylerden bahsediyor ki Allah Resulü. O kadar olur ama. O kadar olur.